You know everything about, you know everything about me.
Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz üzere önümde normal bir bardak su var. Şimdi arkadaşlar bunu mikrodalgaya 8 dakikalığına atacağım. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere suyu ısıtmış bulunmaktayım. Şimdi çatalı içine soktuğumda gördüğünüz üzere kabarcıklar çıkıyor. Peki neden? Bunun iki sebebi olduğunu düşünüyorum. Birincisi sıcaklıktan ötürü. Şimdi bu çatal soğuk, değil mi? Su da sıcak. İçine soktuğumda bu yüzden kabarcık oluşuyor olabilir. İkincisi içinde hala radyasyon ve benzeri şeyler olabilir. O yüzden olabilir. Bu iki sebebi düşünüyorum. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beni desteklemek için abone olabilirsiniz. Motive etmek için like atabilirsiniz. Ve abone olduktan sonra yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
See, honey, I'm a perfect 10.